Sevgili dostlar merhabalar. Ruh Doktoru kanalımdan hepinize merhabalar. Biliyorsunuz Ramazan vesilesiyle sizlerle hayata dair hikmetli hikayeler paylaşıyoruz. Bugünkü konumuz hepimize, hepimiz için güzel ve ders verici nitelikte olması dileğiyle hayatımızın manası ve anlamı olan annelerimiz üzerine bir hikaye paylaşmak istedik. Ana gibi yar. Vaktiyle bir vezir padişah katında hatrının kırılamayacağına inanarak kendisinden şöyle bir ricada bulundu. Sultanım dedi, benim iki tane eşim var. Her birinden de üçer çocuğum var. Eşlerimin hangisinin analık duygularının daha kuvvetli olduğunu çok merak ediyorum. Malımı da buna göre vasiyet edeceğini söyler. Şunları bu konuda bir sınamanız mümkün mü der. Padişah veziri sevdiği için gönlünü yapmak istedi. Hanımlarından birini çağırdı ve dedi ki, ey hatun, benim vezirim olan senin kocan gözdelerimden birini baştan çıkarmış. Bunun cezası aslında ölümdür. Ama sen kocanı affedersen idamdan vazgeçip onu sevgilisiyle beraber ülke dışına sürgün edeceğim der. Kadının göz, gözlerinden intikam alevi parlar. İstemem, bana yar olmayan başkasına da yar olmasın der. Asın ipini de bana verin ben çekeyim der. Padişah daha sonra vezirin öbür eşini çağırtır. Ona da aynı şeyi söyler. Vezirin ikinci eşi tam tersine bir tavır takınır. Aman sultanım, ben kocasız kalmaya razıyım ama çocuklarım babasız kalmasın der. İdam edeceğinize sürgün edin de çocukların babalarıyla bir gün kavuşma ümidini kaybetmesinler der. Değerli dostlar, virüsten dolayı biliyorsunuz dışarıya çalışmaya ve eve bakmakla mükellef olan kocalar e, eve kapanmak zorunda kaldılar. Ve belki bu hanımların biraz rahatını kaçırdı. Belki de bu koronavirüsünden sonra boşanma davaları eskiden olduğundan çok daha fazlasıyla çoğalacaktır. Ne olur, boy eşler arasında boşanma süreçleri falan yaşarsanız bile, anlaşamadığınız olursa bile ortak paydanız olan çocuklarınız için sorumluluklarınız olduğunu ve bunun bilincinde olarak davranın ve davranışlarınızın bu şekilde olması dileğiyle hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Bir başka hikmetli hikayemizde buluşmak dileğiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun.